Murat Ağırel, lojman satışında yapılan oyun. Devletin elindeki lojmanları bilirsiniz. Çoğu vatandaşımız bu lojmanlarda doğdu, büyüdü, aile kurdu, yaşadı, göç etti. E hükümetin ek bütçe talebi de malum. Ek bütçe demek, para bitti demek. Tam bu iki durum aynı anda önüme düştü. Bir okuyucum uyardı. A K P hükümeti ülkenin bulunduğu ekonomik durumları gerekçe göstererek gelir kaynağı bulmak amacıyla kamudaki tüm lojmanları satmak üzere yasal düzenleme hazırlamış. Baktım doğru. Bu yasal düzenlemeyle ülkenin en ücra köşesinden tutun da Ankara ve İstanbul'un en lüks semtlerine varana kadar binlerce lojman satışa çıkarılıyor. Aslında bu lojmanların satılıyor, satılacak, satıldı muhabbeti yıllardır sürüyor. Fakat bu kez para kalmayınca iş ciddiyete binmiş belli ki. Öncelikli olarak lojman belirlenen bedel üzerinden ihale yoluyla satışa sunuluyor. Satışa sunulan lojmanlar yasa gereği ihaleden en az on gün önce yerel gazetede ve kurumun internet sitesinde ilan ediliyor. Kurumun internet sitesinde yayınlanan ihale ilanları genellikle ihale tarihinden en az yirmi gün önceden yayınlanmakta. Yapılan ihale sonucunda belirlenen bedel, içinde oturanın öncelikle alım hakkı olması sebebiyle içinde oturan memura teklif ediliyor. İçinde oturan memur teklif edilen bedeli on beş gün içinde ödemezse ihaleye alan kişiye satış yapılıyor. İstanbul Milli Emlak Daire Başkanlığı'nda da sadece üç lojman dışında bütün lojmanlarda bu yöntem uygulanarak binlerce lojman satışı gerçekleştirildiğini öğrendim. İstanbul Ataşehir'de lüks semtte bulunan üç lojman özel olarak yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir tarihinde ihale yoluyla satışa çıkarılmış. Bu ihale diğer ihaleler gibi bildiğimiz yoldan ilan edilmiyor. İstanbul'da binlerce lojman ihale tarihinden en az yirmi otuz gün önce Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün internet sitesinde ilan edilirken yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir Pazartesi günü yapılacak üç ihale on sekiz Şubat iki bin yirmi bir Perşembe günü mesai saati bittikten sonra internet sitesinde ilan ediliyor. Yani üç dört gün önce. İhale saatleri de pazartesi sabah onda başlayıp on otuzda bitiyor. Pandemi sebebiyle mesailer sabah onda başlaması yüzünden teminat yatırmak ya da teminat mektubu almak için sadece cuma günü kalması nedeniyle ihaleye katılmak neredeyse imkansız hale getiriliyor. Dönen oyunu görüyor musunuz? Asıl işin önemli noktası ise satışa çıkarılan lojmanlarda lojman satış ihalelerinde komisyon başkanı olan İlçe Emlak Müdürü Ö A ile lojman satış ihalelerini onaylamakla görevli Milli Emlak Daire Başkanı A C'nin oturması. Bu durumda ihalelere usulen sadece bir kişi katılması sebebiyle Ö A ve A C oturdukları lojmanları ihaleye katılan kimse olmadığı için ihale bedeli üzerinden aldılar.
Ataşehir'de aynı yerde ihaleye çıkarılan lojmanlar yaklaşık bir nokta bir milyon T L bedelle satılmasına rağmen bu lojmanlar ilanlar ayarlanarak ihaleye katılım olamaması nedeniyle altı yüz elli bin T L'ye satılıyor. Nerede görülmüş ihale komisyonu başkanı ve onaylamakla sorumlu kişilerin ihaleye çıkarılan malı satın aldıkları? Bu durumla ilgili yirmi üç Şubat iki bin yirmi bir tarih yirmi bir çift sıfır doksan üç seksen dokuz kırk üç sayılı başvuru numarasıyla CİMER'e şikayet edilmesine rağmen başvuru Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda bekletiliyor ve hiçbir işlem yapılmıyor. Öğrendiğim kadarıyla aynı konu üç Mart iki bin yirmi bir tarihinde Çevre Şehircilik Bakanlığı Teftiş Kurulu'na şikayet edilmesine rağmen orada da bir işlem yapılmamış. Bakın bu olanlar pandeminin en azgın olduğu dönemde insanlar canıyla uğraşırken, dükkanlar kapatılırken, esnaf bir bir batarken oluyor. Yıllardır hem yazılarımda hem de kitaplarımda söylüyorum. Bu ülkede bürokraside büyük bir çürüme var. İktidarın yarattığı bu durum sebebiyle milyonlarımız soyuluyor. Devletin malı deniz, yemeyen keriz mantığıyla ne kadar az mücadele edersek o kadar çok fakirleşeceğiz. Devlet bakanlıklara, belediyelere ödenek bulamadıkça borç alıyor, borç aldıkça faiz katlanıyor, faiz ödemeleri geldikçe de ek bütçe talep ediliyor. Ek bütçe ne demek biliyor musunuz? Ek vergiler demek. Devletin gelirinin yüzde doksana yakını vergilerden oluşuyor. Yani Türkiye üreten bir ekonomi olmaktan çoktan çıktı. Dolayısıyla bu düzende devlet de biziz, deniz de biziz. Murat Ağırel.